Siteniz neden satış yapmıyor? E-ticaret yapanların güzel satışlar yaptıklarını duydunuz veya şahit oldunuz ve ben de neden e-ticaret sitesi açıp satış yapmıyorum ki dediniz ve bin bir umut ve hevesle kısa sürede e-ticaret sitenizi açtınız. Ama bir süre sonra hiçbir şeyin size söylendiği gibi olmadığını anladınız. Dakikada kaç ürün satıldığını duymuştunuz oysa. Değil dakikada bir ürün, bir haftadır bir tane bile satış yapamadınız. Bu sefer de kendi kendinize şu soruyu sormaya başladınız, sitem neden satış yapmıyor? Bu manzara çokça görmeye alışkın olduğumuz bir manzara. Bu manzarayı yaşayan tek siz değilsiniz. Hep söyleriz, e-ticaret kurallarına göre yapıldıktan sonra en çok çok gelir getirici model. Mağazanızın satış yapamamasında mutlaka eksik yaptığınız bir şey vardır. E-ticarette en önemli unsur güven. Sitenize gelen bir müşteri sitenizi görür görmez güvenilir olup olmadığınıza dair hemen kanaat oluşturuyor. O yüzden aşağıda anlattığımız konular sizin güvenilir olarak algılanmanıza etki eden hususlar. Bu yazımızda siteniz neden satış yapmıyor, nasıl daha fazla satış yapabilirsiniz, bir e-ticaret sitesinde satış artırıcı unsurlar nelerdir? Bunları açıklamaya çalışacağız. E-ticaret siteniz neden satış yapmıyor, işte nedenleri. İşlevsel, modern bir tema. Güvenli ödeme altyapısı. Kargo gönderim şekli. İçerik her şeydir. Kurumsal sayfalar. İletişim önemli. Sosyal medyayı arkanıza alın. Reklam vermeyi alışkanlık haline getirin. S E O çalışması yaptınız mı? Siteniz neden satış yapmıyor nedenleri. İşlevsel, modern bir tema. Müşterinizi ilk karşılayan kısım temanızdır. O yüzden ticaret sitenizde kullanacağınız tema son derece sade, göz kanatmayan renk tonları, kalabalık olmayan menüler ve mobil uyumlu modern bir tema olmalıdır. E-ticaret temaları sektör sektör belirlenmiştir. O yüzden kullandığınız e-ticaret teması satış yaptığınız sektöre uygun olmalıdır. Her rengin insan psikolojisi üzerinde ayrı ayrı etkisi vardır. O yüzden kullandığınız renklere dikkat etmelisiniz. Sitenizde kullandığınız renkler insana huzur vermeli, güven vermeli ve satın almaya teşvik etmelidir. Sitenizde gereksiz, çok kalabalık gösteren menüler kullanmaktan kaçının. Kullanıcı aradığı ürünü, aradığı kategoriye en fazla iki tık hareketiyle ulaşsın. Bu yapıya sahip temalar kullanın. Bu manada profesyonel hareket eden büyük e-ticaret sitelerini örnek alabilirsiniz. Onlar menüleri nasıl eklemiş, sepete ekle düğmesi nerede konumlandırılmış kontrol edip sitenize uyarlayın.
İnsanlar aradığı ürünü, kategoriyi kolayca bulabilmeli. Bunun için de sitenizin ana sayfasında, kategoriler kısmında gelişmiş bir arama bölümü olmalı. Müşterileriniz aradıkları ürünü detaylı bir şekilde arayıp sonuçlar hızlı bir şekilde listelenmeli. Sitenizin ana sayfası yani teması müşteriyi ilk karşıladığınız alan olması nedeniyle çok önemli. Hani bizde bir atasözü vardır, insan kıyafetiyle ağırlanır, davranışlarıyla uğurlanır. Sitenizin kıyafeti de ana sayfa kısmı. Müşteri ana sayfayı gördüğü birkaç saniyede güvenilir, profesyonel bir firma olduğunuzu düşünüp ürün almaya karar veriyor. Sizin satış geleceğinizi bu derece belirleyen unsura çok dikkat edin, müşterilerinizin beklentilerine uygun ana sayfa tasarlatın ve kullanın. Bunun için zaman zaman müşterilerinizden geri dönütler alabilirsiniz. Sitemizin ana sayfasından memnun musunuz, kolayca alışveriş yapabiliyor musunuz diye müşterilerinize sorular sorun. Güvenli ödeme altyapısı. Müşterilerin en dikkat ettikleri kısım ödeme kısmı. Eğer bu kısımda bir güvensizlik, şüphe duyarlarsa ürününüz ne kadar uygun olursa olsun, kullanıcıya ne kadar faydalı olursa olsun satın almaktan vazgeçiyor. O yüzden ödeme sayfanız son derece sade, mesafeli satış sözleşmesi gibi hukuki belgeler mutlaka olsun. Sitenizin güvenilir olduğunu gösteren S S L sertifikası sitenizde mutlaka olsun. S S L sertifikası uluslararası geçerliliği olan bir sertifika türüdür. Bu sertifika ile sitenize üye olan kişilerin bütün bilgileri bir algoritma ile şifreleniyor. Bu şifrelemenin çözülmesi imkansız yakındır. S S L sertifikası sitenizde olduğunda sitenizin adresi H T T P S ile başlar. Sitenizde S S L sertifikası olduğunu sitenizin uygun bir yerinde bir görselle vurgulayın. Müşterilerinizin bunu görmesi size olacak güveni artıracaktır. Sitenize güveni artıracak bir diğer unsur ise üç D Secure yani güvenli ödeme sisteminin sitenizde olmasıdır. üç D Secure, güvenli alışveriş, internet üzerinden kredi kartı ve banka kartı ile yapılan alışveriş işlemlerinin güvenliğinin artırılması için geliştirilmiş bir sistemdir. Bu sistemin olduğunu mutlaka sitenizde belirtin. üç D Secure haricinde sitenizde mutlaka E F T, havale seçeneği, sanal P O S ve mümkünse kapıda ödeme seçeneği olsun. Müşterilerinize ödeme konusunu ne kadar kolaylaştırırsanız onların satın alma kararını da kolaylaştırmış olursunuz. Kargo gönderim şekli. Ödeme adımından sonra müşteri için en önemli kısım kargodur diyebiliriz. Müşteri aldığı ürüne kargo vermeyi verecekse de en az ücreti vermek ister. Müşterilerinize mümkün mertebe ücretsiz kargo göndermeyi tercih edin. Bu mümkün olmuyor ise belli bir ücretin üzerindeki alışverişlerde kargoyu ücretsiz gönderin.
Ücretsiz kargo seçeneği olduğunu sitenizde, ürün detay sayfasında mutlaka bir görselle belirtin. Kargoyu ücretsiz gönderemiyor iseniz kargo ücretinin ne kadar olduğunu ürün detay sayfasında belirtin. Ayrıca ürün ödeme aşamasında kargo ücretinin ne kadar olduğunu gösterin. Bazen insanlar alacağı ürünü ürün ücretsiz niye değil diye almaktan vazgeçebiliyor. Size tavsiyemiz mutlaka kargo anlaşması yapın ve ürünlerinizi ücretsiz gönderin. Eğer yine de yapamıyorsanız kargo ücretini ürün fiyatına dahil edip kargoyu ücretsiz gönderin. Yani kargo için müşteri ücret ödemesin.
Kargo ile ilgili bir ödemesin.
Diğer detayda bir ürünü nasıl kargoladığınızı, kargoya nasıl teslim ettiğinizi anlatan bir makaleniz, sayfanız olsun. Burada ürün kargolarken çekilmiş video, görselleri kullanın. Yani müşteri aldığı ürünün kendisine nasıl ulaşacağını bilsin. Bilsin ki içi rahat etsin. İçerik her şeydir. Fiziksel ticarette müşteri bir ürünü satın almadan önce eline alır, sağına soluna bakar, inceler ve alıp almamaya karar verir. E-ticarette bu çok mümkün değil. Bunun için e-ticaret sitesinde ürün başlıklarının ürün hakkında fikir veren net ifadeler kullanın. Örneğin bir erkek saat satıyorsanız genel bir ifadeyle erkek kol saati değil de saat analog mu dijital mi, rengi ne renk, markası ne renk bunları ürün başlığında belirtin. Sattığınız saat dijital, markası Casio, rengi siyah ise ürün başlığı Casio siyah dijital erkek kol saati şeklinde olması daha doğru olur. Ürün başlığını girerken altmış beş karakteri geçmesin. Ürün başlığı ne olmalı karar vermeniz için rakiplerinizin nasıl başlıklar girdiğine bakın. Ayrıca Google'de arama yaparak insanların bu ürünü nasıl arattığını anlamaya çalışarak ürün başlığı ekleyin. Ürün başlığından sonra dikkat edilmesi gereken ürün açıklamaları kısmıdır. Ürün açıklamaları sadece teknik özelliklerden oluşmamalı. Ürünle ilgili detay bilgiler verin. Ürün ne fayda sağlıyor, alacak kişinin hayatını nasıl kolaylaştıracak bunlardan bahsedin. Mümkünse kutu içeriğinden, kutuyu nasıl açmaları gerektiğinden bahsedin. Ürün açıklamalarınız ürünle ilgili net bir fikir versin. Müşterinin aklında soru işaretlerini gidersin, cevap olsun. Ürün açıklamanız müşterinin aklına yeni sorular getirmesin, onları tedirgin ya da şüphede bırakmasın. Ürün açıklamalarını yazmadan önce rakiplerinizin neler yazdığını araştırın. Müşteriler ürünü Google'da nasıl aramış onları kontrol edin. Ürün açıklamalarını tamamlayacak unsur ürün fotoğraflarıdır. Ürünle ilgili tedarikçinizden, toptancınızdan aldığınız görselleri kullanmayın.
Ürünlerin fotoğraflarını birçok açıdan siz çekin. Çektiğiniz ürünler sade, beyaz arka fon ve yüksek çözünürlükte olsun. Birçok satıcı sattığı ürünleri X M L ile eklemekte. X M L ile ürün eklerken ürün imle aldığınız sitede nasıl girilmişse onu öyle çekmekte. Bu son derece yanlıştır. X M L aldığınız site bunu sizin gibi birçok siteye vermiş olabilir. Bu da aynı ürünü aynı başlıkla satan birçok e-ticaret sitesi olacak demektir. Bu durumda siz Google olsanız o ürünü hangi site için üst sıralarda çıkarırdınız? X M L aldığınız ürünlerin başlıkları açıklamalarını siz yeniden düzenleyin. Kurumsal sayfalar. Müşterinin sizinle ilgili güven duymasını sağlayan kurumsal sayfalarınızın olmasıdır. Sitenizde sizinle ilgili tarihçe, ekibiniz, varsa referanslarınız, çalıştığınız markalar, satışını yaptığınız markalar gibi müşteriye güven verecek sayfalarınız mutlaka olsun. Bunun haricinde sitenizde mutlaka olması gereken hukuki belgeler de olsun. İletişim önemli. E-ticaret sitenizde mutlaka iletişim sayfası olsun. Bu iletişim sayfasında firmanıza ait telefon numarası, adres, mail, WhatsApp müşteri numarası, Google haritalar ve iletişim formu mutlaka olsun. Telefon numaranızı ana sayfanızın sağ üst veya alt kısmına müşterilerin göreceği şekilde ekleyin. Sayfanızda iletişimi kolaylaştıracak anlık sohbet uygulamalarını da eklemek çok faydalı olur. Facebook Messenger, Zopim, Zendesk gibi sitelere kolayca üye olup onları sitenize ekleyebilirsiniz. Sosyal medyayı arkanıza alın. Günümüzde artık onlarca, yüzlerce sosyal medya uygulaması var. Müşteri kitlenize uygun sosyal medya uygulaması hangisidir belirleyip o sosyal medya mecrasında mutlaka hesap açın, oralarda paylaşımlarda bulunun. Tavsiyemiz Türkiye'de en çok kullanılan YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest. Bu mecralarda hesap oluşturmak kolay ama içerik oluşturmak zor ve zaman ister. Tavsiyemiz içerik giremeyeceğiniz mecralarda üyelik oluşturmayın. Buralarda oluşturacağınız paylaşımlar takiplerinizde etkileşim kurmanızı sağlayacak, size yeni müşteriler kazandıracak. Yapacağınız paylaşımlara göre müşteriler için güvenilir, profesyonel firma olduğunuza kanaat getirecek. O yüzden sosyal medyayı arkanıza almaya çalışın. Reklam vermeyi alışkanlık haline getirin.
Başlangıçta çok kaliteli ürün satmanız, bu ürünlere çok güzel başlıklar, açıklamalar ve fotoğraflar eklemeniz satış için yeterli gelmeyecektir. Bu durumda tanınmak, bilinme için mutlaka sattığınız ürün, girdiğiniz içeriğe uygun bir mecrada reklam çıkmalısınız. Bu Facebook, Instagram veya Google'da olabilir. Veya bunların tamamı da olabilir. Buralarda reklam vermek sizin marka bilinirliğinizi artırıp, insanların size güven duymasını sağlayacaktır. Reklam vermeyi sadece yeni açıldığınız zamanlarda değil, belirli gün ve haftalarda, özel günlerde, yaptığınız kampanyalarda da kullanmalısınız. Ayrıca marka bilinirliğinizi artıracak reklamlar da çıkmalısınız. Facebook, Instagram, Google gibi mecralarda reklam çıkmak uzmanlık gerektirir. Aslında öğrenmesi zor değildir ama zaman ve tecrübe ister. Eğer reklam vermek için zamanınız, tecrübeniz, bilginiz yoksa mutlaka bir sosyal medya uzmanı ile çalışın. Böylece paranızı gereksiz yere reklama harcamamış olursunuz. Reklam çıkmak müşterilerin gözünde güven artıcı unsurlardan biridir. S E O çalışması yaptınız mı? Açmış olduğunuz e-ticaret sitesi arama motorlarında çıktığı ölçüde trafik alır, satış yaparsınız. Sitenizin arama motorları tarafından üst sıralarda çıkması için yapılan çalışmalara S E O çalışması denir. S E O çalışmasında alan adından, içeriğe, görsellere, site açılış hızına hasılı birçok unsura dikkat edilir. Sitenize sürekli reklam vererek müşteri çekmek zamanla çok maliyetli gelecektir. Onun için en doğru yöntem doğal aramalarda üst sıralarda çıkmak için S E O çalışması yaptırmaktır. S E O çalışması bilgi ve tecrübe ister. Bilmeyen kişilerin siteniz için S E O çalışması yapması faydadan ziyade zarar verebilir. O yüzden ben S E O'cuyum diyene itibar etmemek lazım. Daha önce hangi siteler için S E O çalışması yapmış, hangi kelimeleri üst sıralara çıkarmış öğrenin. S E O çalışması sabır, zaman ve yüksek maliyet gerektiren bir çalışmadır. S E O için gerekli sabrı gösterir. Bu iş için gerekli bütçeyi ayırırsanız bir süre sonra bunun size fazlasıyla satış olarak döneceğinden emin olabilirsiniz.